Arkadaşlar merhaba. yirmi beş Nisan iki bin yirmi üç Salep tarlamızın son hali. Yüzeyindeki samanları biraz temizledik. Detaylı ot temizliği yapacağız. Samanları temizleyince sıralarımız çok çok daha net belli oldu. Bunlar hep samanların altında kalmıştı. Henüz küçükler. Ee, bunları görünce mevsimin ve rakımın önemini çok daha iyi anlıyoruz. Samsun tarafı ve Aydın tarafı, yani sıcak ve rakımı düşük bölgeler neredeyse hasata başlarlarken bizimkiler biraz daha yeni çıkmaya başladı. Henüz çiçeğe bile durmadılar. Ama genel olarak hepsi yeşerdi. Yumru durumuna bakalım dedik. Şuralarda bir tanesini çıkardık, baktık. Şöyle size de göstereyim. Köklenmiş. Ama henüz yumru atmamış. Yani daha küçük zaten bu. Bu arada dikimin, dikim derinliğinin önemini de burada kavramış olduk. Biraz önce çıkmayan bir yer vardı. Çürümüş bir yumru. Fazlaca derine dikmişiz. Yumru çürümüş. Yeşermiş ama toprağın yüzüne çıkamamış. Bu da neredeyse çürüyecek. Hatta çürümüş bile diyebiliriz. Yani bu demektir ki derine dikmenin çok bir avantajı yok. Hatta hiç avantajı yok. Büyük ihtimalle bizim yumruların çoğu yeşerdi. Ama toprağın yüzüne çıkamadı. Şuralar. Şöyle göstereyim. Sıralar gayet net şekilde belli oluyor. Son durumumuz bu. Şu otları temizlediğimizde daha açık belli olacak sıralar. Genel itibariyle görüntü iyi ama dediğimiz gibi rakım ve sıcaklık galiba, sıcaklık farkı çok etkili.
Kıyı kesimlerde hasatlar başlamak üzere, başladı, başlamak üzere. Ama bizde henüz çiçek açan dahi yok. Çok geriden geliyoruz, çok geriden takip ediyoruz. Ee, iyi tarafı yeşerttik. Hepsi toprağın yüzüne çıktı. Kötü tarafı çok geride kaldık. Henüz yumru dahi atmamış. Son durum bu. Tekrar görüşmek üzere.